Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu benim ilk videom. Ben Eren Kızılöz ve köydeyim. Hepinize iyi bayramlar bu arada. Size köpeğimizi göstereceğim. Ama şimdi değil. Hava çok sıcak. Çok sıcak çünkü. Pencereden gösterebilirim sadece. O da kulübesinde değilse. Kangal. Irkı da kangal. Kulübesine gitmiş. Şurada duruyor. Gördüğünüz gibi şurada kulübesi var. Ama içeri girmiş. Akşam biraz serinlik çökünce çıkacağım. Hem de abim gelecek. Onu size tanıştırmadım. O çünkü Kırıkkale'de. Daha biz Kırıkkale'nin köyündeyiz. O Kırıkkale'de anneannesi geldi. Onlar da bir yarım saate gelirler. Böyle o gelince video çekeriz onunla dışarı çıkıp. Tabi etraf güneş olmazsa. Bakayım bir güneş var mı şu an? Birazcık gölge çökmüştü ama geri çıkmış. Geri geldi şimdi güneş. Bir açıyor bir kapıyor. Kediyi göstereyim onun yerine. Bakın kedimiz.
Anne.
Ne oldu?
Köpeklerim yanıma geliyor.
Sen dışarı mı çıktın?
Evet. Köpeklerim yanıma geliyor. Terliğimi al.
Tamam dur. Gitme tamam mı?
Terliğimi al.
Gitme tamam mı? Alacağım.
Terliğimi.
Alacağım. Gitme tamam mı Ali?
Tamam.
Bak, bakın.
Yanına gitmiş. Terliğini de orada bırakmış.
Ha sen de oradan tabii koşa koşa geldin değil mi?
Evet.
Evet.
Ayaklarında.
Evet. Ayağımı çıkardım.
Bir daha gitme kimsesiz yanına, tamam mı?
Tamam. Ayağım kirlendi. Gözümün ucunda.
Gidersen pislenir tabii.
Adı Kılıç'tı bu arada, unutmayın. Adı Kılıç bu arada. Ve 14 aylık. Kangal. Büyük. Çok büyük. Seviyorum. Çok güzel. Ve burada videoyu sonlandırıyorum. Hepinize iyi bayramlar. Abim gelince devam edeceğim.